Peygamberimiz <clears throat> Medine'de dolaşıyor. Bakıyor orada bir kalabalık var. Hey hey zırt dikkat ediyor. Adamın birisini eşeğe ters bindirmişler. Ellerinde boyalı kamçılar, yüzüne gözüne vuruyorlar sırtına. <coughs> Söverek, hakaret ederek götürüyorlar. Bununla bitirelim inşallah. Nedir diyor Peygamberimiz? Bunlar Yahudilerdir diyor. Ne yapıyorlar diyor. Bir suçlu demek ki cezalan. Bana bir alimlerini çağırın. En alimlerini diyor. En alimlerini getiriyorlar Peygamberimize. Bu nedir diyor. <clears throat> Bu diyor zina eden bir adam Yahudilerden cezasını veriyoruz bunun diyor. Siz de zina edenin cezası bu mudur diyor. Evet diyor adam. Siz de zina edenin cezası eşeğe ters binip teşhir etmek ve bu arada 40 tane elyaftan örülü değnekle vurup yüzünü gözünü karalamak, rezil etmek, teşhir cezası. Peygamberimiz adamın gözünün içine bakarak diyor ki <clears throat> Hazreti Musa'ya Tevrat'ı indiren Allah adına doğru söyle. Bu mudur diyor. Büyük yemin verdim ya Muhammed. Bu değil diyor. Nedir diyor. Aslında recimdir. Evli ise öldürülmektir diyor. Bekarsa cennet. Nasıl oldu peki diyor, Allah'ın kitabını bıraktığınızda bunu uyguluyorsunuz? O da şöyle oldu diyor adam. <clears throat> Eşraftan, zengin ve soylu güçlü birisi zina yapmıştı. Tespit edildi. Mahkemede yazıktır, büyüktür, şöhretlidir diye bu adama cezayı veremediler. Vermediler. Mahkeme karşısında herkes eşit olmazlar. Zengin ayrı, fakir ayrı değil mi? Makamı olan ayrı, makamsız ayrı olursa insanlar böyle felakete gider. Sonra günlerden bir gün gariban, halktan fakir birisi zina etti. Mahkemeye düştü, hemen recim cezasını verdiler. O zaman fakirler ayağa kalktı. Olmaz öyle şey. Ya sizin o soylu zengin dediğiniz adam da gelecek, recm edilecek, ya bu da onun gibi affedilecek. Aynı mahkemeden iki ayrı, aynı suça iki ayrı hüküm çıkmaz dediler. Hakimler baktılar ki iş tehlike olmuyor. Dediler bundan sonra zina edenin hükmü recim kalksın, kalksın.
Yerine 40 değnek yüzünü gözünü bulayıp işte kara çalıp teşhir etmek cezası. Bak hele sen kimin cezasını kimden kaldırıyorsun? Allah kitabında sana böyle yazmıştır. Yetkin var mı Allah'ın kitabını Allah'a geri getir postalamaya? İşte o zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şu ayetler indi. Ya eyyuher Resul, yani la yahsunkellezine yusari'une fil kufri, 91. ayeti, 41. ayeti kerime ya, kafamız dağılmış. Maide suresi 41. ayeti kerime. Biz nereye gittik? Evet. Önümdeki Mushaf-ı Şerif'in 113. sayfası Maide suresi 41. ayet. Ya eyyüher Resul, ey benim sevgili peygamber. Malum olan peygamber, Elif Lam, Er Resul. La yahzunke, seni üzmesin, mahzun etmesin. Kim? Ellezine yusari'une fil kufri. Küfre süratla koşanlar. Gavurlar böyle adım adım değil, koşa koşa gidenler. Üzmesin seni. Üzer peygamberimizi insanların dinden çıkıp gitmesi ama üzmesin diye teselli. Minellezine kalu, şu adamlardan, kimlerden onlar diye soracak olursan, minellezine kalu amennâ bi efvahihim, ağızlarıyla biz de iman ettik diyorlar ama velem tu'min kulubuhum, kalpleri iman etmemiş. Münafık. Ve minellezine hadu, bir de şu Yahudiler, sokakta gördüğün adamlar, zinaya öyle ceza verenler, semmâûne lil kezib, yalana kulak veriyorlar. Allah'ın kitabı Tevrat haktı. Onların mahkemede kendi kafalarından koydukları nedir? Yalan. Aslı var mı? Yok. Yalan. Semmâûne li kavmin âkharin. Başka bir kavim için sana gelip kulak verirler. Bu da olay, bir olay daha var. Hayber'de cereyan etmiş. Hayberliler Beni Kureyzalara diyor ki gidin peygambere bunu sorun. İşimize gelen fetva verirse alırız. İşimize gelmeyeni verirse almayız.
Lem ye'tuk. Onlar sana gelmiyor. Aracı gönderiyorlar Hayberler, Beni Kurayzaları. Yuharrifûnel kelime min ba'di mevâzihi. Allah yerine koyduktan sonra onlar Allah'ın kelimesini, kanununu tahrif ediyor, bozuyorlar. Yekulune diyorlar ki in utitum hada, işimize gelen bu fetvayı verirse fehuduhu, onu alın. Ve in lem tu'tevhu, vermezse o fetvayı işimize gelen fahtaru, sakın ondan. Aman almayın görüşü. Ve men, bir kimse ki yuridillahu fitnetehu, Allah onun fitnesini dilemiş ise felen temlike lehu minallahi şey'a, senin elinden ne gelir Allah'a karşı Habibim? Bunlar fitneye düşmüş insanlar. Ulaike, onlar ellezine, öyle insanlardır ki lem yuridullahu en yutahhira kulubahum. Allah kalplerini temizlemek istemiyor. Bütün küfür pisliğiyle öyle kalacaklar. Elinden ne gelir? Hiçbir şey gelmiyor. Lehum, onlar için vardır fid dünya, dünyada hizyun. Yaptıkları sadece ahirette değil, dünyada da yapışacak. Ne diye? Hizi. Hizi nedir? Horluk, alçaklık, rezillik, kepazelik. İnsanlar katında değersizlik ve şerefsizlik. Ve lehum, onlar için vardır fil ahireti, ahirette sadece dünyadaki şey kalmaz, azabun azim, büyük bir azap vardır. Şimdi sıkı durun, size bir soru soracağım. Olayı anladınız. Üstüne inen ayeti de anladınız. Allah katında torpil var mıdır? Haşa. Yahudiler Allah'ın kitabındaki kanunu değil mi? Kaldıracak. Yerine başka bir kanunu koyacaklar. Allah onlara senin elinde bir şey gelmez Habibim. Kalpleri fitneye düşmüş. Allah bunları temizlemeyecek. Dünyada rezil ve rüsvay olacak. Ahirette de cehenneme gidecekler diyor. Kafirliklerini ilan ediyor. Şimdi aynı işi Müslümanlar yaparsa, ellerinde Allah'ın kitabı var. Ama içindeki kanunları kaldırır. Yerine başka kanunları koyarak dünyevi bu hayatlarında muamelelerini ona göre yaparlarsa Allah Müslümanım diyen insanlara özel bir muamele ve torpil yapar mı? Ona farklı, buna farklı yapar mı? Peki bu Müslümanların durumu nedir öyleyse?